Pişt, Çimen. Ne yaptın, düşündün mü Ceylan işini?
Aa, ama sen beni çok hafife alıyorsun.
Gören de var ya bu işe yıllarını falan verdin sanacak ha.
Ya pratik zekalı olunca yıllarını vermeye gerek kalmıyor. Plan çok basit. Kızla buluştuğunda çok sıkıştığını ve acil paraya ihtiyacın olduğunu söyleyeceksin. Ama böyle biraz ağlak yap.
Ne dediğinin farkında mısın sen ya, ağlak yap falan. Benim ismim Metehan Ünal. Yakışmaz bana, olmaz.
Hmm, gördük Metehan Ünal'ı. Ya ben seni uyarmasam kız seni soyup soğana çevirecekti. Ne anlatıyorsun sen?
O da doğru. Tam ağlak yapmadan isterim borç para. Olmaz mı?
Ay tamam iste. İste de nasıl istiyorsan iste. Ama bak iste. Kız zaten borç para isteme benden. Soğurum senden ayağında olduğu için hemen uzayacak.
Bana bak. Tutup bu bana borç para falan vermesin bak, rezil oluruz ha.
Ya yok bana güven. O kız da çıkarıp sana verecek borç para mı var ayrıca? Ha istiyorsan iddiaya girelim. Orası ayrı.
İyi tamam, seni dinleyeceğim bu sefer ya.
Doğru yoldasın.
Burası ne böyle Metehan? Niye buraya geldik ki şimdi?
Sorma aşkım ya. Babamla dün çok büyük kavga ettim. Kredi kartımı elimden aldı. Harçlığıma da el koydu vallahi. E cebimdekileri de buraya getirebildim. Ne yapayım?
Ne olacak peki şimdi? Senin hemen babanın gönlünü alman lazım.
Çok fena tartıştık diyorum Ceylan. Niye gönlünü alayım ya? Ağır konuştu bu sefer. Trip atacağım.
E, iyi de parasız nasıl olacak Metehan?
E sen varsın aşkım. İyi günde kötü günde birbirimizin yanında olacağız dedik değil mi? Sen bana biraz borç verirsin. Ben idare ederim.
Ne?
Ne ne yavrum? Bana biraz borç verirsin, ben sana sonra veririm. Hem birkaç aya düzelir babamla aramız.
Birkaç ay.
Tamam iki ay olsun, net olsun. Ama iki ay sendeniz vallahi, kusura bakma.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun Metehan?
Yo niye? Sevgililer birbirine borç veremez mi ya?
Veremez canım.
Pardon. Ben sana bir on yedi bin kadar vermiştim yanlış hatırlamıyorsam da.
Bak bak, hiç unutmuyorsun da. Sen kimi keklemeye çalışıyorsun be? Ha? Biz de seni adam sandık.
Maalesef benim şekil bu ya. Yersen.
Hmm. Hay ben senin şekline.
İşte bu kadar. Ben sana dedim ama. Ne dedim ben sana?
Tamam yine haklı çıktın ya. İşlem tamam.
Ee, bir çay kahve bir şey ısmarla bari bana.
Ayıp oluyor ama tabii ki. Hazır kan emiciden de kurtulduğumuza göre. İstersen masayı da donatayım komple. Oralet, kivi.
Ee, yok o kadar da donatma. Yani o kadar havaya girmesen olur.
Pardon.
Geliyor. Ne oldu?
Çocuk uyanık çıktı. E, biz de başka birilerine kancayı takacağız artık. Yalnız siz de bir dahaki sefere salak birini bulun.
Hayırdır oğlum, ne kıvranıp duruyorsun? Kız meselesi mi?
Evet baba ya, kız meselesi.
Aşık mı oldun yoksa?
Keşke. Daha kötüsü. Baba ben kazık yedim ya.
O bahsettiğin kız mı?
Çimen uyardı beni. Çok uyardı da. Eşeklik ben de dinlemedim valla.
Sanki ben uyarmadım. Sen Çimen'le arayı düzelttin herhalde. Ne ara ondan akıl almaya başladın?
Yo, son zamanlarda bayağı iyiyiz. Kankaya bağladık hatta.
İyi, bunu duyduğuma sevindim.
Neyse işte. Bu Ceylan diye bahsettiğim kız var ya sana. Kafa koparan çıktı. Harcadığım on yedi bin liranın üstüne de artık bir bardak soğuk su içecek gibi duruyorum. Baba vallahi salaklık, ben de özür dilerim ya. Sen böyle hafta hafta harçlığımdan biraz biraz kessen nasıl olur? Biraz ama.
Bakacağız. En azından erken fark etmen de bir şey. Benim adıma Çimen'e çok teşekkür et. Bayağı öngörülü bir kızmış, tebrik ederim.
Ederim.
Onlar ne yapıyormuş?
Kimle?
Çimen, Kıvılcım. Konuşuyor musun?
Sen konuşmuyor musun Kıvılcım Hoca'yla?
Ya konuşuyoruz canım. İş yoğunluğundan sadece bu ara öyle denk gelemedik. Öylesine soruyorum. Merak ettiğimden değil yani.
Öyle diyorsan. İyiler onlar da. Bu ara seminer meminer uğraşıyorlar, okulda bir kaos var. Onun haricinde böyle farklı bir şey yok.
Anladım.